Hem Avrupa Birliği hem de Amerika eş zamanlı iki farklı yaptırım kararı açıkladı. Türkiye'nin dış politik gelişmelerine bağımlı olarak. Bunlardan birincisi ve en önemlisi esasında Amerika'nın açıkladığı, yani Trump'ın gider ayak son olarak imzaladığı S-400 kaynaklı yaptırımlar. Bu yaptırımların tam kısmi yaptırımlar, tam beklenen ağırlıktaki yaptırımlar olmadı. Biraz bunlar pazarlık süreci, pazarlık opsiyonu bırakılarak açıklanan yaptırımlar. Burada esas olan, belirleyici olan Biden'ın kendisi. Yani 20 Ocak itibariyle Amerika'da Amerika'nın yönetiminin başına Trump geçecek, Biden geçecek. Biden'ın tavrı bu konuda belirleyici olacak. Trump zaten uzun bir süredir bu tarz, yani S-400'lere karşıydı. S-400'leri alan Ankara'ya çeşitli yaptırım uygulayacağını ifade ediyordu. Bu yaptırma tabii birçok anlamıyla hem askeri olarak hem ekonomik olarak Türkiye'yi etkileyecektir. Esas Türkiye'nin alacağı tavra bağlı olarak ve daha doğrusu Biden yönetiminde yeni bölgesel ve küresel stratejisi doğrultusunda bu kararları, bu yaptırım kararlarına yönelik tavrı belirleyici olacak. Biden bunları daha da derinleştirebilir. Yani böyle olursa ekonomik olarak ve askeri olarak Türkiye daha zor dönemler, günler bekliyor olacak. Daha da ağırlaştırırsa. Ama bunları bir pazarlık unsuru olarak kullanıp Ankara'yı istediği çizgiye getirebilirse, nedir bu istediği çizgi? Orta Doğu politikalarında, Irak politikasında, İran politikasında, Suriye politikasında Türkiye ile zaman zaman çatışan, zaman zaman karşı karşıya geldiği politikalar söz konusu. Burada Türkiye istediği noktaya getirirse, örneğin Türkiye'nin Kürt, yani Suriye Kürtlerine yönelik politikasında bir esneme ya da farklı bir politika açılım sağlayabilirse bu yaptırımları hayata geçirmeyecektir. Yani esasında bunlar bir koz olarak kullanacaktır. Demokrasi kılıcı gibi Türkiye'nin Ankara'nın başında bu yaptırımlar duracaktır. Bunu tamamen esasında yeni döneme 20 Ocak itibariyle oluşacak olan yeni döneme, yeni ilişki ağına bakmak gerekiyor. Aynı dönemde yine Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nden çıkan yaptırımlar da yine kısmi yaptırımlardı, yine opsiyon payı vardı. Mart'a kadar Türkiye'ye bir zaman tanıdılar. Sonrasında bu Mayıs ayına uzayacak. Burada da Türkiye'yi bir şekilde bir kendini düzelt, yeniden masaya oturalım. Yeniden tekrardan bu Doğu Akdeniz'deki faaliyetleri bir şekilde dindir ve hani bu kadar agresif olma, biz bir şekilde ara yolu buluruz ya da bu faaliyetleri, yani sismik araştırma faaliyetlerini en azından geçici bir süre durdur. İlişkiler tam kopmadan Bir şekilde bu durumu kotaralım dediler. Yani bu yaptırımların asıl tercümesi bu. Çünkü yani Avrupa Birliği'nde Türkiye ile tamamen ilişkileri koparma kudreti yok. Yok çünkü ekonomik olarak, politik olarak, kültürel olarak, işin mülteci sığınmacı boyutuyla çok sıkıntılı bir durum. Bir karşılıklı bir bağımlılık ilişkisi söz konusu. Yani bu yaptırımlara karşı Türkiye'nin yeniden sınırları Avrupa sınırlarını açacak olmasıyla yine milyon, yüz binlerce hatta milyonlarca mültecinin, Suriyeli sığınmacının ve artı diğer Orta Doğu ve Kafkaslardan, Orta Asya'dan gelen mültecilerin Avrupa'ya gitmesi demektir. Bu da Avrupa Birliği'nin kaldırabileceği bir yük değil. Hele ki bu salgın koşullarında bu ekonomik krizin iyice derinleştiği, yoksulluğun, açlığın katmerleştiği bir dönemde bunu alabilecek riskleri yok. Bu nedenle Türkiye, özellikle Almanya, İspanya gibi ülkeler devreye girerek daha orta yolcu bir çözüm bulmaya çalıştılar. Bu kriz de böyle birkaç günde bitecek bir kriz değil. Çok uzun bir bir kriz olacaktır. Doğu Akdeniz krizini taraf ülkeler, yani krizin tarafı ülkeler, aktörler isteseler de birkaç günde çok rahat çözebilecekleri bir durumda değil. Şimdi bütün hem AB ile hem de ABD ile ilişkilerin birkaç yıl öncesine dönmesi mümkün değil. Çünkü artık ok yaydan çıktı. Farklı koşullardan, farklı dinamiklerden bahsediyoruz. Türkiye'de kendi çapında bir orta büyüklükte bir ülke kendi hamleleri olacaktır. Hani Biden geldi ya da Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan yaptırımlar geldi. Türkiye tamamen bir şekilde diz çöktürülecek, teslim alınacak gibi bir durum söz konusu olmayacak. Türkiye, AKP hükümeti opsiyonları biraz daha bir şekilde genişletti. Nedir? Bu Rusya ile ilişkiler, işte yönünü Avrasya hattını çevirme gibi bir opsiyonları söz konusu. Bu S-400 muhabbetinde de durum böyleydi. Yani Avrupa'ya Batılı güçlere karşı, Batılı küresel güç merkezlerine karşı bir şekilde Rusya ile Çin'le ilişkilerle bunu biraz kısmen de olsa, tamamen değil, kısmen de olsa bunu dengelemeye çalıştı. Örneğin silahlar artık Rusya'dan alıyor. Daha öncesinden Amerika'ya, Avrupa Birliği'ne bağımlı bir askeri teknoloji söz konusuydu. Şimdi bana vermezseniz, dediğimi yapmazsanız, hani en azından kısmen ben işte Rusya'dan S-400'lerin yanında diğer askeri silah endüstrisinde, teknolojisinde alırım diyebilirim. Böyle bir opsiyonu var. Yani tamamen Türkiye'de opsiyonsuz değil. Bu AKP'den kaynaklı değil. Bunu yeniden vurgulamak lazım. Bu Türkiye'nin kendi özgül dinamiklerinden kaynaklı bir durum.
Yani A şahsı da olsa, B şahsı da olsa Türkiye gibi ülkelerin bu tarz opsiyonları var. Şu anda Türkiye'yi AKP yönetiyor uzun bir süredir. Haliyle AKP'ye de ülkenin kendi gücünün, kendi dinamiklerini sağladığı bu tarz opsiyonları var. Bu nedenle tamamen yani Biden gelecek, Türkiye artık farklı, yeniden ABD'nin her istediğini rahatlıkla hayata geçirebileceği bir ülke olmayacak. Yani birçok konuda Doğu Akdeniz'de işler farklılaştı, Suriye'de, Orta Doğu'da, Kafkasya politikalarında durum çok değişebiliyor, değişkenlik arz edebiliyor. En son 44 günlük Dağlık Karabağ Savaşı'nda gördük. Türkiye'nin Azerbaycan'la, Ermenistan'la birlikte Ermenistan'la olan savaşında durum diğer batılı ülkeler, Rusya, hiç kimse müdahil olmadı. Yani bu tarz opsiyonlar kendi doğallığı içerisinde, ilişkilerin kendi seyri içerisinde ortaya çıkabiliyor. Bu nedenle bu tarz hamle alanları bir şekilde oluyor ama tabii ki Türkiye'nin, yani AKP hükümetinin Amerika'ya ya da Avrupa Birliği'ne kafa tutma gibi bir ne gücü var, ne iradesi var, ne de bu yönlü bir siyasi ideolojik yaklaşımlar söz konusu. Çünkü AKP, siyasal İslamcılık, AKP iktidarı ABD'nin eliyle iktidara getirildi, iş başına getirildi, büyütüldü, palazlandırıldı, desteklendi. Ve Türkiye'deki siyasal İslamcı iktidar da göbeğinden Amerika'ya bağımlı. Dönem dönem bu ilişkide sıkıntılar, krizler, gerilimler yaşanabilir. Bundan sonra da yaşanacaktır. Yaşanması da doğaldır. Ama en nihayetinde bir bağımlılık ilişkisinden bahsediyoruz. Bu bağımlılık ilişkisinin olduğu bir siyasi iklimde de AKP'nin öyle ve bağımsız politikalar gütmesi beklenemez. Bu nedenle bu bağımlılık ilişkisini de her alanda göreceğiz. Erdoğan'ın son günlerde yeniden Avrupa Birliği'ne yönelik çağrıları, yeni sayfa açalım, beyaz sayfa açalım. Bizim asıl yönümüz Avrupa, Batı, biz kendimizi burada Batı'da görüyoruz gibi son birkaç haftadaki açıklamaları da bunu gösteriyor. Tekrardan bir şekilde hizalarını gördüler. Bu nedenle Türkiye'de tam olarak 5 yıl, 10 yıl öncesinin Türkiye'si olacaktır. Ne de herhangi bir üçüncü dünya ülkesi gibi her şeyin tamamen teslim edildiği, her dediğinin bir şekilde rahatlıkla hayata geçirebildikleri bir dönemden biraz farklı bir döneme girmiş oldu. Biden'la da ilişkiler krizli bir şekilde devam edecektir.
Birçok noktada, birçok yerde ABD ile hareket edebilecek. ABD'nin istekleri yerine getirilecek. ABD'nin küresel ve bölgesel politikaları çerçevesinde Türkiye'nin politikaları bir şekilde revize edilecek, dizayn edilecek. Ama Suriye'de ya da Orta Doğu'daki, Irak'taki, Suriye'deki özellikle Kürt meselesi, Kürt sorunu eksenli meselelerde Türkiye biraz daha kendi sınırlarını zorlayarak ABD ile dönem dönem bugün yaşandığı gibi bir takım krizler yaşayabilir. Yaşayacaktır da. Bu Suriye politikasında da böyle olacaktır. Yani Biden geldi, yumruğunu masaya vurdu, Türkiye oradan pılını pırtını toplayıp geri gelmeyecektir. Bu daha çetrefilli, daha sancılı bir ilişkiyi sonunda bir şekilde netleşecektir ve kısa sürede de bunların hayata geçirilmesi, yani bunların bir anda temizlenmesi mümkün gözükmüyor. Görünen o ki son birkaç yılda olduğu gibi AB ile de, ABD ile de, Avrupa Birliği ile de krizli bir ilişki ülkeyi bekliyor. Bu şekilde götürecekler. Tek fark belki de şu olacaktır. Son birkaç yıldır ki o çok fazla gel gitti krizli dönem belki bu kadar olmayacaktır bundan sonra. Çünkü karşıda Trump olmayacaktır. Çünkü Trump'ın da sağ solu belli olmuyordu. Trump'ın da günü gününe uymuyordu. Daha Amerikan müesses nizamını temsil eden, buradaki egemen güçlerin sözcülüğünü bir şekilde yapan, tırnak içerisinde daha aklı selim, daha devlet, Amerikan devlet geleneğine uygun hareket eden bir isim olacaktır Biden. Bu nedenle hani Trump'ta olduğu üzere bir gün kavga edip ertesi gün barışma gibi bir durum olmayacaktır. Yani kriz varsa kriz vardır. Çözümü varsa, orta yol varsa orta yol bulunacaktır. Ama hani bir gün kavga edip ertesi gün en iyi dostum da Trump, en iyi dostum da Erdoğan gibi bir muhabbet olmayacak. Daha farklı bir dönem bizi bekliyor diyor. Şimdi orada çok yani ilk etapta çok köklü bir değişim beklenmemeli. Çünkü buna zaten Trump'ın belli bir yönetime alışması, artı Trump bunlar Amerikan politikaları olduğu için köklü bir şahin bir politika, bir değişiklik açıkçası beklenmez. Yani Suriye politikası uzunca bir süre böyle devam edecektir. Irak politikası hakeza böyle. İran politikasında da zaten daha çetrefilli, daha büyük bir meseleden bahsediyoruz. Çok kolay olmayacaktır. İran'da da yine yaptırımların devam ettiği, bir şekilde de el el altından olsa görüşmelerin kimi kısmı geri görüşmeler yapılacağı bir süreç uluslararası toplumu, dünyayı bekliyor olacaktır. Ama Trump'ın gidişiyle Biden'la birlikte Amerika'nın yeniden bir 5 yıl öncesinin politikalarına döneceğini söyleyebiliriz. Bugünkü Amerika'nın mevcut Orta Doğu politikalar mimarı Biden'dır esasında. Özellikle Obama'nın ikinci dönemiyle birlikte, çünkü Biden iki dönem başkan yardımcılığı yaptı. Onun öncesinde de kıdemli bir 40 yıllık bir senatör ve ağırlıklı dış politika alanında çalışan, orada uzmanlaşan, Obama ile birlikte de bunu 8 yıl boyunca hayata geçiren bir isimdi. Ve bütün bu Orta Doğu'daki müdahalelerde Biden döneminin eserleri mimarlarından. Obama döneminde, Arap Baharı'da, Suriye'de, Libya'da, Yemen'de o dönemde kalanlar. Bunlar esasında bu yüzden bu alanlarda yarım bıraktığı işi tekrardan tamamlamak isteyebilirler. Nedir o? Suriye'yi bir şekilde Trump'ın de facto olarak sürdürdüğü politikaları biraz daha radikalleştirebilirler. Nedir o radikalleşme? Özellikle SDG ile, YPG ile ya da Suriye Kürtleriyle ilişkileri daha tanımlı bir hale getirebilirler. Yani bu da hemen kısa sürede olacak bir şey değil. Daha açık bir müttefiklik ilişkisi haline dönüştürebilirler. Yani bir level, bir aşama kat edebilirler. Çünkü bugüne kadar 4-5-6 yıldır bunun altyapısı hazırlanıyordu. Trump dönemi bir ara verilmiş oldu. Çünkü Trump sabah kalkıp Suriye'de askerlerimizi çekeceğiz diyordu. Ya da bizim ne işimiz var orada diyordu. Biz Kürtleri korumakla ama görevliyiz değil. Ani çıkışlar yapıp farklı radikal, yani birbirine çelişen kararlar alabiliyordu. Ama Biden öyle olmayacaklardan. Buna Biden'ın eseri o bölgede farklı bir takım projeksiyonlar içerisine girebilirler. İran konusunda da evet nükleer anlaşma Biden döneminin, yine o da Biden döneminin eserlerinden bir tanesi ama Trump'la bu anlaşmadan çekilindi. Şimdi orada da eski anlaşmayı bir şekilde revize ederek yeniden bir yol almaya çalışacak ama burada esas itibariyle İsrail ve Pentagon kararları ağırlığı belirleyici olacak. Bu nedenle İran'la da bir düzlük açıkçası beklenilmesi zor. Kriz devam edecektir. İran kuşatılmaya devam edecektir. Yaptırımlar olduğu gibi devam edecektir. Bununla paralel olarak Irak'taki ilişkilerde gel gittiği şekilde daha önce Irak politikaları esasında Suriye ve İran politikaları belirleyici oluyor. Özetlersek Orta Doğu'da Trump döneminden daha zorlu bir kriz iklimi bizi bekliyor olacak. Daha müdahaleci, bu müdahaleciliğin de liberal bir kılıfa büründürülerek daha Emperyal müdahaleciliğin daha görünür olduğu bir dönem bizi bekliyor olacak. Bütün Orta Doğu ve Kuzey Afrika coğrafyası için bu geçerli. Libya'da da böyle olacaktır. Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta da. Bu nedenle evet çok köklü, çok sert bir dönüşüm olmasa da kademeli olarak artacak olan bir fiili müdahalenin dozunun arttığı, Orta Doğu'da işlerin biraz daha karıştırıldığı bir döneme girilecektir.